Hepinize merhaba arkadaşlar, biraz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Eat and Destroy oynayacağız. Yani bu videoda bu abilerimiz gibi kocaman olmaya çalışacağız. Yani bir sürü şey yemeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi videoya geçelim ama videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoma like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Bakalım bu videoda neler neler yiyeceğiz. Çok merak ediyorum aslında. Şimdi şuradaki elmaları falan yemeyle başlayacağız arkadaşlar. Hop, şu elmalar, üzümler falan yiyeceğiz şimdi şunları. Hadi bakalım yiyelim. Ben <clears throat> videoya girmeden önce biraz kasıldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi level 11 oldum. Level biraz zor kasılıyor arkadaşlar. O yüzden fazla <laughs> oynamış olabilirim. Videoda geç yayınlanacak arkadaşlar. Maalesef üzgünüm. Çünkü başka bir videoda çekecektim arkadaşlar. Başka bir video çektim. Ama o sıra arkadaşlar mikrofonun sesini açmayı unutmuşum. O yüzden özür dilerim sizden. Şu ağacı yemiyoruz. Şu an bir sürü şey yiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Araba yiyebiliyor muyuz? Araba yenmiyor. Tamam. Şunu yemiyoruz. Meyve falan. Artık meyve yemeyi bıraktık. Güzel. Aha. Az önce bir ağaç yedim galiba. Yok, yememişim. Şimdi şu ağaçları yemeye devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> Bu video çok fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Bir 10 dakika falan olacaktır. Çünkü biliyorsunuz bugün bir duyuru videosu yaptım. Bu arada duyuru videosunu izlemeyi unutmayın. Sürpriz videolardan ilk videomda dediğim gibi sürpriz videolarımdan ne olacak onu biraz anlattım size. Hadi bakalım devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü çimen yiyoruz arkadaşlar. Sakın çimen yemeyin ha. Ölürsünüz oğlum, boğulursunuz. <laughs> O derece. Orada bir artık araba taşıyabilir miyim? Bari şunları niye yiyemiyorum? Hiçbir şey yiyemiyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Sadece şunları yiyoruz. Elmaları da eziyoruz. <laughs> Neyse hadi bakalım. Hop, oo, ağaçları da yiyoruz. Selamun aleyküm. Şunu yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şu ağaçları yemeye devam. Ağaç yemeye devam. Ağaç yemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi nam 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 ediyoruz. Level atladık bu arada. 12 level olduk. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar bence. Artık ne yiyoruz bilmiyorum. Yani bu ağaçları ezene kadar.
Çok hızlı yiyorum ha. Pa pa pa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı yiyoruz. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu video çünkü güzel bir video olacağına eminim. Bu arada bu videodaki yediğim her şeyi yemeyin sakın. Hop hop hop. Aa, artık bunları da yiyoruz. Şimdi ne yiyoruz? Ev mi? Ev yemiyoruz daha. Ne yiyeceğiz o zaman? Arkadaşlar level 12 olunca ne yiyoruz? Araba mı? Aa, araba yiyoruz. Güzel. Aa, araba da eziyoruz yalnız. Aa, şu tohumları yiyoruz. Şu yeniyor mu? Yenmiyor. Çok çok küçüğüz ona göre yalnız. Arkadaşlar ne yiyoruz biz? Anlamadım ama. Şu iki arabayı yerim. Hatta ezer miyim ezmezmişim. Devam ki. Yakında şu ağaçları da yiyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin ya. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bence sıra bunlarda. Aa, boyum ondan biraz daha uzun olsa bile hala yiyemiyoruz arkadaş. Bu ne? <laughs> Neyse arkadaşlar. Biz şu tohumları yemeye devam edelim. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Şunu yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. F. F, F, F. Abi abi gel. <laughs> Artık şunları da yiyorum. Şu direkleri de yiyoruz arkadaşlar artık. İnanılmaz değişik şeyler yiyoruz. Şu arabanın üzerinden geçiyoruz. Hadi bakalım. Sizin için ekranı büyüttüm gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Arabaları da artık üzerinden geçiyoruz. Bütün arabaların. Hadi bakalım arkadaşlar, akıyoruz. Ev yiyebiliyor muyuz? Aha, ev yedim. Ev yedim. Oh yeah. Ne yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum ya. Hala şunlardan yiyorum. Şu evi yiyeceğim. Canım çok ev çekti. Oh. Oh. Paramız da bayağı artıyor arkadaşlar yani. Bayağı bir paramız oldu. Üf. Yedik yedik. Her şeyi yedik yahu. Hadi bakalım. Şu tankı yiyelim o zaman. Oh. Yarasın. <laughs> Yarasın derken. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Kolum ağrıdı ya.
Gördüğünüz gibi her şeyi yiyoruz vallahi. Neredeyse her şeyi yiyoruz. Bazı şeyleri eziyoruz. Evleri yedik gördüğünüz gibi. Adam da gitti evleri yıktı ya. Sen ne yiyorsun kardeşim? Biz tank yiyoruz oğlum. <laughs> Aha. Gördünüz mü, fırlattım. Şimdi ev yiyeceğim biraz. Canım çok ev çekiyor. Çok severim ev yemeği ben. Hadi bakalım. Aha ezdik. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah Allah, her şeyi eziyoruz. Ez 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 ez. Selamun aleyküm abi. Beni de aranıza katın. Abi uçak yemeği çok severim ben ama ya. Uçağı bana verseydin ya. Aa yedik. Harbiden yedik ya. Abi o uçağı bana versene ya. Abi o uçak çok güzel gözüküyor tabii. Aha yedim. Bunu da yiyeceğim arkadaşlar. Her şeyi yiyeceğim ben. Yakında İbrahim Rasisoğlu her şeyi yiyecek. <laughs> Her şeyi yiyen adam. Oo, göm göm göm. Arkadaşlar bu arada duyuru videosunu bu videoda yapmayacağım yani. Duymak istiyorsanız kanalıma girip görebilirsiniz. İkinci video. Duyuru videosu. Bunda bence çok fazla klavye sesi çıkmayacak arkadaşlar. Neden söyleyeyim mi? Çünkü oyunda sadece koşuyoruz falan bir şeyler yapıyoruz. Artık şu ağaçları yiyebilir miyim? Ben artık ağaç yemek istiyorum şunlardan. Ya abi ezmesen olur muydu? <laughs> Hadi bakalım. Oha, artık şunları da yiyoruz. Açın beni aranızdan. Oh. Selamun aleyküm. Bunu da yedim. Şunu da yiyeceğim. Yedik arkadaşlar. Aa fırlattık hatta. <laughs> Yemek ne kelime. Fırlattık arkadaşlar onu diyor. Bizim karakter arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu video biraz sıkıcı bir video olabilir arkadaşlar. Maalesef ne yapayım? Konu pek bulamadım. Bu arada saat 8 olacak, baktım. Ben de zaten 2 dakikaya videoyu bitireceğim arkadaşlar. Artık şu ağaçları yiyebilir miyim? Aa yiyorum galiba. Yiyemiyoruz. Puh. Ne yiyeceğiz o zaman? Hala ev mi yiyeceğiz? Aha! Uçtuk. Uçtum. Şahitlerim var olduk. Tank yiyeceğim. Tank tank. Tank çok leziz ama ezdik. Aa bunu yedim. Tren yiyorum artık arkadaşlar. Tren tren. Tren verin bana. Tren tren. Şuraya bile yerim yani biraz daha büyüsem.
Artık arkadaşlar şunları yemek istiyorum ama yenilmiyor ki. Çok canım çekiyor, ben ne yapayım? Şunların da üzerinden geçelim şu ellerin. Oh. Geç geç geç. Ayağınıza değmez oğlum. O her şeyi fırlatıyoruz, yiyoruz, bir şeyler yapıyoruz işte arkadaşlar. Bir eziyoruz, bir yiyoruz, bir fırlatıyoruz. Aha artık sevdiğim ağaçları yiyebiliyorum. İşte bu. Şunu da yiyelim. Çok güzel tadı. <laughs> Oh oh, yarasın ucuma. Aa, ye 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 ye. Ye yavrum ye. Ye ye. Hadi bakalım arkadaşlar. Her şeyi yedik. Bu kadar da boyumuz oldu vallahi. Hadi bakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Güzel bir video oldu bence. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Video yalnız şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Video ağaç yiyerek bitirdik. Hadi bay bay.